İki, iki farklı oyuncunun bir araya gelip senkron oluşturduğu ve muhteşem işler çıkardığı diziler var. Bunlardan sana göre en iyileri hangisi?
Eş sevgili olarak mı yoksa kanka modunda mı?
Kanka modunda.
Kanka modunda. O zaman benim dördüncü sıramda Çaycı Hüseyin ve Şükrü var. Bu ikili hem bizi güldürürlerdi hem de Hüseyin'in karısının başına çok büyük dertler açar ve bu problemleri çözmek için sapı saçma yöntemler denerlerdi.
Benim dördüncü sıramda Arka Sokaklar'ın Komiser Mesut'u ve Komiser Çoban'ı var, Hüsnü Çoban'ı. yirmi senedir birbirleriyle hem didişiyorlar, hem dostlar, hem birbirlerine destek oluyorlar. O yüzden de benim dördüncü sıramda olmayı hak eden ikili onlar abi.
Benim üçüncü sıramda Cevahir ve Ulvi var. Geniş Aile dizisinin iki komik karakteri, Ulvi'nin salaklıkları, Cevahir'in başından geçenler.
Bu listede benim üçüncü sıramda Leyla ile Mecnun dizisinin Mecnun'u ve İsmail abisi var. <laughs> Mükemmel ikili, çok güldürüyorlardı bizi. O yüzden de burada üçüncü sırada olmayı gerçekten hak eden bir ikili.
Tüm listem komedi olmasın diye ikinci sıraya bir dram aldım. Tefo ve Kerpeten Ali Ezel dizisinde her ne kadar Tefo Ali'nin yanına yerleştirilmiş bir ajan da olsa çok iyi bir ikili olmuşlardı.
Benim ikinci sıramda Behzat Ç'nin Behzat Amiri ve Harun'u var. Ee, onlara <laughs> bayılıyordum, izlemeye doyamıyordum. O yüzden de ikinci sırada olmayı kesinlikle hak ediyorlar.
Ama benim birinci sıramda tabii ki efsane ikili Mecnun ve İsmail abi var. Leyla ve Mecnun dizisi zaten çok iyi bir diziydi ama bu ikilinin uyumu çok çok iyiydi ve diziyi çok daha iyi yerlere getirdi bence.
Benim birinci sıramda Polat ve Çakır var. Türk dizi tarihine hiçbir zaman onlar kadar ikili, iyi ikili gelmeyecek. Bana göre benim bugüne kadar izlediğim dizi tarihindeki en iyi ikiliydi, en uyumlu ikiliydiler.